Ülkemizden ve dünyadan yepyeni seyahat haberleriyle sizleri buluşturduğumuz Gezelim.com'a bu haftada yepyeni seyahat haberleriyle başlıyoruz ve ilk haberimiz ülkemizin turizm merkezi Antalya'dan geliyor. Manavgat'taki Titreyen Göl, müthiş doğası, serin havasıyla dünyanın her yerinden turistlerin ilgi odağı olmayı başarıyor.
Antalya'nın Manavgat ilçesinde 3000 metrekarelik alan içinde yer alan Titreyen Göl ziyaretçilerini ağırlıyor. Manavgat Irmağı'nın bir koluyla beslenen Titreyen Göl'ün etrafında geziye çıkanlar zaman zaman çam ağaçlarının, zaman zaman sazlıkların arasından geçiyor. Birbirinden güzel kır çiçeği, süs ve su bitkisi barındıran Titreyen Göl, birkaç saat sessizlik ve huzur isteyen turist ve yerli halkın bölgedeki ilk tercihi oluyor.
Gezelim.com'a Dalaman'dan devam ediyoruz. Ama şimdiki haberimiz Artvin'den geliyor. Hatile Milli Parkı nefes kesen doğa manzaralarıyla gelen ziyaretçilere kamp imkanı da sunuyor.
Artvin'deki Hatila Milli Parkı Türkiye'nin çeşitli bölgelerinden gelen ziyaretçilerine muhteşem bir manzara sunuyor. Temiz havası ve eşsiz manzarasıyla ziyaretçilerini ağırlayan park önemli bir doğa koruma alanı olarak öne çıkıyor. Hatila Vadisi Milli Parkı zengin bitki ve hayvan çeşitliliği, dağların etkileyici manzaraları ve buz gibi akarsularıyla biliniyor. Flora ve fauna açısından zengin bir çeşitliliğe sahip olan Hatila Vadisi Milli Parkı, doğayla iç içe bir deneyim arayanlar için mükemmel bir ortam sağlıyor. Hatila Vadisi Milli Parkı aynı zamanda piknik alanları ve yürüyüş rotaları gibi ziyaretçilerine çeşitli aktivite seçenekleri sunuyor.
Şimdiki haberimiz Antalya'dan gelecek, Kemer ilçesinden. Son dönemlerde dünyanın dört bir yanında ters ev iyice yaygınlaştı. Kemer ilçesindeki ters ev de turistler tarafından yoğun ilgi görüyor.
Antalya'nın Kemer ilçesinde tamamen ters olarak dizayn edilmiş ters ev yerli ve yabancı turistlerden büyük ilgi görüyor. Kemer Villa isimli ters ev odaların tavanda baş aşağı şekilde durmasıyla ziyaretçilerini farklı bir dünyaya yolculuğa çıkarıyor. İçine girenlere tavanda yürüyormuş hissi veren ters evi Ocak ve Temmuz döneminde 2616'sı yabancı 9296 kişi ziyaret etti. İçinde birçok ters eşyanın olduğu ev ziyaretçilerinin simetri algısıyla oynayarak baş dönmesi yaşamalarına neden oluyor.
Gezelim.com'a Dalaman'dan devam ederken şimdiki haberimiz Kahramanmaraş'tan gelecek. Menzelet Barajı doğanın her rengiyle gören herkesi mest ediyor.
Kahramanmaraş'ın 12 Şubat ilçesindeki Menzelet Barajı yeşil ve mavinin çeşitli tonlarıyla ziyaretçilerini mest ediyor. Menzelet Baraj Gölü 12 Şubat ilçesinde yer alıyor ve ilgi çekici manzarasıyla doğa severlerin dört mevsim ziyaret ettiği yerlerin başında geliyor. Doğadaki birçok rengi içinde barındıran baraj göleti Kahramanmaraş, Göksun, Ilıca yolu üzerinde bulunuyor. Çevresi, suyu ve sık orman yapısıyla yol güzergahı üzerinde adeta görsel şölen oluşturuyor. Bölgede bulunan Ilıca kaplıcalarına geçen vatandaşlar güzergahlarının üzerinde bulunan baraj gölünde karşılaştıkları manzarada hatıra fotoğrafı çektirmeyi de ihmal etmiyor.
Şimdiki haberimiz İstanbul Havalimanı'ndan gelecek. Liderliği elinde sürdürmeye devam ediyor yoğunluk bakımından.
Avrupa'nın en yoğun havalimanı ünvanını elinde bulunduran İstanbul Havalimanı 14-21 Ağustos'ta günlük ortalama 1517 uçuşla yine liderliği bırakmadı. Avrupa Hava Seyrüsefer Güvenliği Teşkilatı 14-21 Ağustos tarihlerine ilişkin Avrupa Havacılık Raporu yayımladı. Buna göre İstanbul Havalimanı bu dönemde günlük ortalama 1517 uçuşla Avrupa'nın en yoğun havalimanları arasında ilk sırada yer aldı. İstanbul Havalimanı'nı 1368 uçuşla Amsterdam, 1338 uçuşla Paris Havalimanları takip etti.
Ülkemiz dünya starlarının tatil rotaları arasında yer almaya devam ediyor. Formula 1 pilotu şampiyon Lewis Hamilton da Kapadokya'yı tercih etti.
Büyük Britanyalı Formula 1 şampiyonu Lewis Hamilton, Kapadokya'yı tercih eden ünlüler kervanına katıldı. Hamilton sıcak hava balonuyla Kapadokya'nın eşsiz manzarasını kuş bakışı izledi. Efsane pilot sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımlarıyla kentin muhteşem manzaralarını takipçileriyle paylaştı. Formula 1 kariyerinde şu ana kadar 7 şampiyonluk kazanan Hamilton, Alman pilot Michael Schumacher'la beraber en çok şampiyonluk kazanan pilot konumunda. Kapadokya gezisini sosyal medya hesabından takipçileriyle paylaşan pilot, devam etmek istediğiniz gibi başlayın ifadelerini paylaşımına ekledi.
Şimdiki haberimiz Bitlis'ten geliyor. Ahlat ilçesinden Malazgirt Zaferi'nin 952. yılı büyük coşkuyla kutlandı.
Bitlis'in Ahlat ilçesinde düzenlenen törenle Malazgirt Zaferi'nin 952. yılı kutlamaları yapıldı. 1071 Sultan Alparslan Otağı'nda 51 çadır kuruldu ve çeşitli illerden gelen ekipler tanıtım için sergi açtı. Alanda 2 gün boyunca atlı oyunlar, gösteriler, tanıtım sergileri ve konserler düzenlendi. Türk Yıldızları'nın Malazgirt Zaferi'nin 952. yıl dönümü nedeniyle gerçekleştirdikleri gösteri ve selamlama uçuşları büyük beğeni topladı. Açılışa Bitlis Valisi Erol Kocaömeroğlu, Ahlat Kaymakamı Batuhan Bingöl, Jandarma Komutanı Tuğgeneral Eyüp Subaşı, Belediye Başkanı Mümtaz Çoban, Okçular Vakfı Başkanı ve Beyoğlu Belediye Başkanı Haydar Ali Yıldız, kurum amirleri ve vatandaşlar katıldı.
Şimdiki haberimiz Giresun'dan gelecek. Özellikle sıcaktan bunalanların vazgeçilmez adresi Kuzualan Tabiat Parkı. Şelaleleri, ormanları, eşsiz manzaralarıyla burası vazgeçilmez bir adres.
Giresun'da yer alan Kuzalan Tabiat Parkı, şelaleleri, gölleri ve subasar ormanlarıyla sıcak havadan bunalıp serinlemek isteyenlerin uğrak noktası oldu. Dereli ilçesinde Dereli Şebinkarahisar yolunda bulunan Kuzalan Şelalesi muhteşem doğasıyla yılın her ayında ziyaretçilerin ilgi odağı oluyor. Yaklaşık 20 metre yükseklikten Aksu Deresi'ne dökülen şelale özellikle yazın serinlemek isteyenlerin gezi rotalarında yer alıyor. Derede serinleyen yerli ve yabancı ziyaretçiler şelalenin altında da fotoğraf çektirme imkanı buluyor. Parkın doğal yolla oluşan travertenler bölgesi de turistlerin uğrak noktaları arasında yer alıyor.
Şimdiki haberimiz Sivas'tan Divriği Ulu Camii'nden gelecek. Restore altına alındı bu ihtişamlı eser ve UNESCO tarafından ülkemizden ilk koruma altına alınan eser olma özelliğine sahip. 2024 yılında restorasyonun tamamlanması bekleniyor.
Sivas'ın Divriği ilçesindeki Divriği Ulu Cami ve Darüşşifası restore ediliyor. Türkiye'de ilk defa UNESCO tarafından koruma altına alınan eserin 2024 yılında ziyarete açılması bekleniyor. Divriği Ulu Cami ve Darüşşifası'nda tarihin çok yönlü restorasyon çalışmaları devam ediyor. Yapının Anadolu Selçuklu Devleti'ne bağlı Mengücek Beyliği döneminde Ahmet Şah ve eşi Melike Turan Melek tarafından Muisoğlu Ahlatlı Hürrem Şah'ın 1228-1243 tarihleri arasında yaptırıldığı biliniyor. Vali Yılmaz Şimşek devam eden restorasyon çalışmalarını yerinde inceleyerek yetkililerden bilgi aldı. Vali Yılmaz yaptığı açıklamada Divriği Ulu Cami'de restorasyon çalışmalarının çok iyi ilerlediğini ve 2024 yılı bahar ayında restorasyonun tamamlanacağını söyledi.
Muğla'dan Dalaman'dan devam ettiğimiz Gezelim.com'un haberi şimdi Köyceğiz'den gelecek. Köyceğiz Gölü'nün o nefis suları Dalyan kanallarıyla buluşuyor ve Dalyan kanalı da gören herkesi mest ediyor.
Muğla'da bulunan ve Köyceğiz Gölü'nün sularını denize ulaştıran Dalyan Kanalı ziyaretçilerini mest ediyor. Avrupa'nın en iyi 10 plaj bölgelerinden biri olan İztuzu'na komşu olan Dalyan Kanalları üzerinde yapılan tekne turlarıyla bölge halkına geçim kaynağı sağlıyor. Tatlı su balıklarına ve endemik bitki türlerine ev sahipliği yapan kanal menderesler çizerek denize ulaşıyor. Türkiye'de ilk korunan alanlardan biri olan Köyceğiz Dalyan Özel Çevre Koruma Bölgesi sınırlarında yer alan kanalın havadan çekilen görüntüleri izleyenleri büyülüyor.
Şimdiki haberimiz Aydın'dan Söke'den geliyor. Söke'nin denize kıyısı bulunan Karina bölgesi bütün ziyaretçileri güzelliğiyle mest ediyor.
Aydın'ın Söke ilçesinin denize kıyısı bulunan tek noktası olan Karina doğal güzelliğiyle ziyaretçilerini büyülüyor. Tarihi Rum yerleşkesi olan Doğanbey Köyü ve Söke'de üretilen birçok ürünün Karina Limanı'ndan çevredeki adalara gönderildiği belirtiliyor. Doğanbey'de restore edilen taş evlerde bugün yaşam devam ederken Orman Genel Müdürlüğü'ne ait Dilek Yarımadası Milli Parkı Tanıtım Merkezi'nin içinde yer alan Doğa Müzesi de dikkat çekiyor. Göçmen kuşlara ev sahipliği yapan ve Menderes Havzası'nın son noktasında yer alan bölge barındırdığı endemik bitki türleriyle ilgi topluyor. Büyüleyici manzarası ve tarihi dokusuyla ziyaretçilerini ağırlayan Karina, tatilcilere Ege'nin en uç noktasında denize girme olanağı sağlıyor.
Şimdiki haberimiz Çorum'dan gelecek. Düvenci Yaylası'ndaki ayçiçeği tarlaları mükemmel görüntüler oluşturuyor şimdi.
Çorum'da yer alan Düvenci doğasında yetişen ayçiçeği tarlaları ziyaretçilerini mest ediyor. Fotoğraf tutkunlarının ilgiyle yaklaştıkları tarlalar kentin en büyük ovaları arasında yer alan Düvenci Ovası'nda bulunuyor. Havadan görüntülenen ayçiçeği tarlaları büründükleri karpostallık görüntüleriyle kendisine hayran bırakıyor. Ayçiçeklerinin güneşe dönük halleri vatandaşlara büyüleyici bir manzara sunuyor.
Şimdiki haberimiz Ordu'dan geliyor. Ordu'da yamaç paraşütü heyecanı son sürat devam ediyor.
Ordu'da yamaç paraşütü heyecanı son sürat devam ediyor. Macera severler 530 metre yükseklikteki Boztepe'den uçuş gerçekleştiriyor. Tarihi dokusu, yeşillikleri ve menderesleriyle ilgi toplayan Ordu, Boztepe'de adrenalin tutkunlarına ev sahipliği yapıyor. Teleferikle 7 dakikada çıkış yapılabilen ve 530 metre yükseklikte bulunan Boztepe, ulaşım olanakları açısından öne çıkıyor. Yaylaları ve şelaleleriyle farklı sportif aktivitelere ev sahipliği yapan şehir ziyaretçilerine unutulmaz dakikalar yaşatıyor.
Şimdiki haberimiz İzmir'den gelecek. Özellikle dalış yapmayı sevenler. İzmir'deki sualtı çayırları, batıklar, dalgıçlar için harika manzaralar oluşturuyor.
İzmir'de yer alan batıklar ve deniz çayırları sualtı fotoğrafçılarına aradıkları manzaraları sunuyor. Eşsiz güzellikteki koylarıyla yerli ve yabancı turistleri ağırlayan İzmir'de 20'den fazla dalış kulübü faaliyet gösteriyor. Şehirde yer alan sayısız dalış noktası sualtı dünyasını fotoğraflamak isteyenlere büyüleyici bir ortam sunuyor. Dalgıçlar yaptıkları dalışlarla sualtı dünyasının renkli canlılarını görme fırsatını yakalıyor. Yeterli tecrübe ve ekipmana sahip olanlarsa yaşadıkları maceraları kamerayla görüntülüyorlar.
Şimdiki haberimiz Sivas'tan geliyor. Sivas'ın Kangal ilçesindeki Menderes. O bölgedeki bozkıra müthiş hayat veriyor.
Sivas'ın Kangal ilçesinde yer alan kilometrelerce uzunluktaki Menderes Bozkır'a hayat veriyor. Bozkır'ın ortasında kıvrılarak akan Menderes havadan çekilen görüntüleriyle ilgi çekiyor. Bakıldığında normal bir akarsuyu anımsatan doğa harikası 15 kilometreden fazla yol alarak Fırat Nehri'ne dökülüyor. Yerli halk tarafından sulu tarımda kullanılan ırmak Sarı Bozkır'ı yeşillendiriyor.
Şimdiki haberimiz Antalya'dan gelecek. Ülkemizin turizm merkezi Antalya'nın Kemer ilçesindeki Göynük Kanyonu turistlerin tam da şu anda yoğun ilgisini görüyor.
Antalya'nın Kemer ilçesinde yer alan ve doğal güzelliğiyle öne çıkan Göynük Kanyonu macera tutkunlarına ev sahipliği yapıyor. Göynük Kanyonu'na gelen ziyaretçiler rehberler eşliğinde adrenalin dolu etkinliklere katılıp kanyonun serin sularında serinliyorlar. Doğada vakit geçirmek ve serinlemek isteyen vatandaşları masmavi sularıyla ağırlayan Göynük Kanyonu dünyanın en iyi 10 trekking parkuru arasında yer alıyor. Safari araçlarıyla kanyona ulaşan ziyaretçiler halatlara tutunarak 800 metre uzunluğundaki kanyondan geçiyor. Kanyonda doğa yürüyüşü yapmayı tercih eden ziyaretçiler çam ağaçlarının üzerinden geçerek zipline yapıyor.
Şimdiki haberimiz Düzce'den gelecek. Fakıllı Mağarası. 3 milyon yıllık geçmişiyle ve serin havasıyla gelen ziyaretçilerine tertemiz havası sayesinde şifa dağıtıyor.
Düzce'de yer alan Fakıllı Mağarası serin havasıyla ziyaretçilerine şifa dağıtıyor. Yaz kış 5 ila 10 derece arasında sıcaklığı bulunan Fakıllı Mağarası'na gelen ziyaretçiler şifalanıyor. Doğal oluşumlarıyla ziyaretçilerin uğrak noktalarından olan Fakıllı Mağarası'nın içerisinde birçok galeri bulunuyor. Bu galeriler arasında yer alan Beyaz Oda'da damlı taşın en güzel örnekleri yer alıyor. İçerisindeki sarkıt ve dikitlerin yer aldığı mağara serin havasıyla astım ve nefes darlığına iyi geliyor.
Şimdi sizi Ağrı'ya götürüyoruz. Ağrı'da 2200 metre yükseklikte yer alan Balık Gölü. Özellikle su sporlara ilgi duyanları misafir ediyor.
Ağrı'da yer alan Balık Gölü su sporlarına ilgi duyanları ağırlıyor. Bölgeye gelen turistler gölün sunduğu manzarayı hayranlıkla izliyor. 2241 rakıma sahip olan göl, adaları, doğası ve barındırdığı kuş türleriyle her mevsim ziyaretçilerini ağırlıyor. Sinek Yaylası yakınlarındaki göl artan yerli ve yabancı turist sayısıyla daha bilinir hale geldi. Kış mevsimlerinde dalgıçlara sualtı dalışı imkanı sunarken yaz aylarında da jet ski gibi çeşitli su sporları meraklılarına ev sahipliği yapıyor.
19-27 Ağustos tarihlerinde eş zamanlı olarak düzenlenen Sümele ve Palandöken Kültür Yolu Festivallerinde halk yüzlerce etkinlikle buluşturuldu.
19-27 Ağustos tarihleri arasında eş zamanlı olarak gerçekleştirilen Sümela ve Palandöken Kültür Yolu Festivallerinde yüzlerce etkinlik halkla buluşturuldu. Türkiye Kültür Yolu Festivalleri bu yıl 5 Ağustos'ta Kapadokya'da başladı. 12 Kasım'a kadar sürecek olan festivallerin bir durağı da Sümela ve Palandöken oldu. Festival boyunca her yaşa hitap edecek olan konserler, sergiler, tiyatrolar ve film gösterimleri düzenlendi. Bu yıl 11 şehirde düzenlenen Türkiye Kültür Yolu Festivallerinin Erzurum ve Trabzon'daki duraklarına yoğun ilgi gösterildi. Festival boyunca düzenlenen etkinlikler ortaya renkli görüntüler çıkardı. Vatandaşların yoğun katılım gösterdikleri etkinliklerde aileler çocuklarıyla keyifli zaman geçirdi. Konser, film gösterimleri, tiyatro ve sergi gibi çeşitli etkinliklerle 19 Ağustos'ta başlayan festival 27 Ağustos'ta tamamlandı.
Şimdiki haberimiz Gümüşhane'den geliyor, Artabel Gölü'nden. Bu göl binlerce metre yüksekte, yaylalarıyla ve serin havasıyla herkese harika bir klima oluşturuyor.
İzmir'den gelen doğa severler Gümüşhane'nin yaklaşık 3000 metre rakımdaki yayla göllerinde serinliyor. Türkiye'nin doğal güzellikleri listesine adını yazdıran Artabel Gölleri Tabiat Parkı, berrak suları ve irili ufaklı 22 gölüyle kendisine hayran bırakıyor. 2720 metre rakımdaki büyük göle iniş yapanlar doğa harikası olan Artabel Gölleri Tabiat Parkı'nda yürüyüş boyunca irili ufaklı 10 gölü ve çeşitli çiçekleri görme fırsatı buluyor. İzmir'in bunaltıcı havasından kaçan ve Gümüşhane'nin doğal güzelliklerini keşfetmek isteyenler Artabel Gölleri Tabiat Parkı'nda nefes alıyor.
Şimdiki haberimiz Bursa'dan gelecek, İznik Gölü'nden. Benim de birçok defa gittiğim ve çok sevdiğim yerlerden biri. Şu anda İznik Gölü turkuaz rengiyle gelen herkese mükemmel dakikalar yaşatıyor.
Bursa'da sıcak havanın etkisiyle turkuaza bürünen İznik Gölü göz kamaştırıyor. Orhan Gazi ve İznik ilçelerine kıyısı olan İznik Gölü sunduğu manzarayla Salda Gölü'nü aratmıyor. Temizliği ve rengiyle eşsiz bir manzara sunan bölge fotoğraf tutkunları tarafından da ilgi görüyor. İznik'e gelen yerli ve yabancı turistler büyüleyici göl manzarasını hayranlıkla izliyor.
Şimdiki haberimiz Adana'dan, Yedigöze Şelalesi'nden gelecek. Adana'nın sıcağından bunalanlar doğal klima etkisi yaratan bu şelalelere adeta akın ediyor.
Adana'da bulunan Yedigöze Şelalesi sıcak havalardan bunalan vatandaşların uğrak noktası haline geldi. Hafta sonu serinleyecek adres arayan vatandaşlar Yedigöze'de dinlenme imkanı buluyorlar. Adana'nın Aladağ ilçesinde yer alan Yedigöze Orman Parkı geniş mesire alanıyla ziyaretçilerini ağırlıyor.
Şimdiki haberimiz İzmir Foça'dan. Foça, balıkçı köyleriyle, taş evleriyle, şahane plajlarıyla ve mükemmel tarihiyle ülkemizin en önemli turizm destinasyonlarından biri.
Taş evlerle kaplı nostaljik sokakları, balıkçı tekneleri ve eşsiz sahiliyle İzmir'in masalsı ilçelerinden biri olan Foça, Türkiye'nin turistik bölgelerinin başında geliyor. Yazlıkçıları ve günübirlik tatilcileriyle yaz aylarında rağbet gören bölge, İzmir'in gözde rotalarından biri olarak anılıyor. Eski Foça ve Yeni Foça olarak ikiye ayrılan Akdeniz ikliminin etkisinde olan bölgede Mayıs ayının başından Eylül ayının sonuna kadar yüzme imkanı bulabilirsiniz. Tarihi ve doğal yapıları bünyesinde barındıran Foça'da birbirinden farklı gezi destinasyonları bulunuyor.
Ve ne yazık ki bir Gezelim.com'un daha bu haftalık sonuna geldik. Yayın akışımız şimdi Dünyayı Geziyorum'la devam ediyor. Dünyayı Geziyorum'da sizi Kıbrıs'a götürüyoruz. Kıbrıs'ta Lefkoşa keşfi yapacağız. Sakın kaçırmayın. İyi seyirler diliyorum.